Kütahya'da bu üç unsura uyan bir şehir. Bu şehrin kültür iklimini oluşturmuşlar ve şimdi sizler yaşıyorsunuz. Öğretmenlerimiz yaşıyor ve buradaki kültür iklimini sizler oluşturuyorsunuz.
Maarif modelimiz üzerinde önemli durulan köklerden geleceğe anlayışını, kuruluşun, kurtuluşun ve sanatın başkenti olan Kütahya'mızı, geçmiş ve geleceğimizi öğretmenlerimize yeni pencerelerden farklı bakış açılarıyla göstermeye çalışacağız.
Değerli hocalarımız, değerli öğretmenlerimiz, sizler Kütahya yerelinde ve bu ülkede Türk toplumunun elitlerisiniz. Kütahya ilginç, önemli, kadim bir yer. Hem kuruluşun hem kurtuluşun canlandığı bir yer. Bu topraklar ruhu, Anadolu ruhunu yaşamış topraklar. İllerimizi sadece oradaki sanayi kuruluşları, ürünlerle tanıtmayı çok doğru bulmuyorum. Dolayısıyla Kütahya denildiğinde aklımıza gelen Çini olmamalı. Kütahya denildiğinde aklımıza gelen burada yaşamış entelektüellerin, önemli toplum önderlerinin isimleri olmalı. Şehrimizin ekonomisine katkı yapan sektörler önemli ama sadece bunlarla kalmamalıyız. Şehrimizdeki entelektüelleri, şehrimizdeki bilgeleri, bilginleri de tanımalıyız. Bunlar bu şehrin ruhunu oluşturuyorlar. Elit olmak, şehirli olmak eskilerin tabiriyle üç temele dayanıyor. Kalbi selim olmak, yani duyguları gelişmiş olmak, estetik yanı gelişmiş olmak, aklı selim olmak, bilgiye, bilime açık olmak ve zevki selim olmak. Yani estetiğe, bunu çok güzel atalarımız tanımlamışlar. Bu üç vasıf şehirli olmanın üç temel unsuru.